Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir psycho videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Instagram'daki kaydettiğim komik fotoğraflara bakacağız. Yani öyle salak saçma fotoğraflara bakacağız. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar şöyle bir yeni şapka taktım. Bu şapkanın da kafamda durmasını istiyorsanız tamı tamına bu videoya on like atın. Eğer bu video on like gelirse şapka kafamda duracak. Ve bu videoda iki yorum atarsanız abi ve hatta durmasın dursun diye atarsanız çok sevineceğim. Çok uzatmadan videoma başlıyoruz. Arkadaşlar şimdiki bu ne lan? Arkadaşlar evde sıçmaya son. Yani bu fotoğrafı gördükten sonra geçiyoruz. Bu ne lan? Bu ne lan? Tek kalorifer. İyiymiş. Oo, müthiş müthiş. Bak, pisiguarlar yanında oturacaklar var. Artık arkadaşları sıçarken bunlar oturacaklar burada. Kardeşim ya Allah. Ben bu evi yapanın ta... Abi bu ne? Evin ortasına bildiğin şey neydi lan bu kapağın adı? Sasuke kapağı var ama. Ne? Oha! Seni alkışlamak istiyorum kardeşim. Otofoşu eve nasıl soktun lan sen? Neyse beni ilgilendirme. Ya yine bu engellere bir şey yapmışlar ya. Ya kardeşim merdiven var. Engelli şey var burada. Ama engelli inerken herhalde ölecek mi ölmeyecek mi artık orası da engelliye kalmış. Şuraya yarısında boşluk var. <laughs> Öyle mi ne lan? Neyse arkadaşlar bunlar artık yani görenler bilir. Evet arkadaşlar bu üçgen cam şöyle bir şekil şöyle bir şey duruyor. Üçgen cam lan bu. Çok mu komik? Bir kurum kafana var ya. Biliyor ya. Sonsuzluk merdiveni var lan burada. Bu ön kapıdan çıkıyorsun. Öne yürüyorsun. Lan sağda da var, solda da merdiven var. Lan bir de önünde de merdiven var. Soru işareti mi? Ne lan kardeşim ya?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim yazmışlar altına. Ya kardeşim. Yani ben buna yorum yapmak, yani yorum imkanı yok, yorum yapamın imkanı yok. Bu ne abi, bu ne? Sayı falan da yok. Beni ilgilendirme kardeşim. Oo. Arkadaşını alacaksın, o sağa oturacak, sen sola. Hadi aslanım, hem ortada bilek güreşi yaparken artık kim kime dumduma. Bu ne abi? Bu ne? Şimdi bu, bu, bu ne? Bu, bu ne? Bu, bu ne? Şimdi yatak odası mı? Tuvalet mi? Şurada sağda banyo var lan. Bak sağda şey var. Duşakabini var. Bir de şurada şey var. Küvet var. Suluk var hemen solda. Su eli yıkama yeri. Su. Yatak odası. Battaniyelik bile var lan. Şampuan var. Bir de duşakabin. Bir tuvalet eksik. Yani bu şampuan bilmem bir şeyler olmuş. Neyse. Ya kardeşim bunu buraya süs olsun diye mi koydunuz? Bu çekmece nasıl açılacak? Son bir yılda hissettiğim. Ya kardeşim ya. Allah senin ben. Bu ne lan? Bir artı bir evde tek başına yaşamak. Seni tebrik ediyorum kardeşim de bu bir artı bir değil ki lan bura. Odası nerede lan buranın? Şimdi merdiven var burada. Tuvalet var üstte. Aşağıda var banyo. Şurada e, en arkada cam var bir tane. O buna oturan yani artık fıtık mı olur? Bir şey mi olur ben bilmem. Kadıköy. Ne yazmışlar oraya? Harry Potter Mayıs lan biz. Harry Potter mıyız lan biz? Ha anladım. Harry Potter izleyenler bu arkadaşlar bilir. Hatta Harry Potter'ın bir sahnesinde duvardan koşuyorlar ya, geçiyorlar ya tren yayına. İşte o sıra Kadıköy. Arkadaşlar Kadıköy'e giden bir daha çıkar. Kadıköy'ü izleyenlere buradan selamlar. Bu ne kardeşim? Bu ne? Allah kurtarsın. Ben ne diyeyim? Buna oturan herhalde ciralanacak. Bunu yapan artık belediye midir nedir? Bunu yapan kamerayı da burada şey tutuyor adama bak. Ters çevirmiş. Neyse bunu yapan ar mimarın herhalde aklından kötü kötü şeyler geçiyordu. Neyse devam ediyoruz.
Üf kardeşim, yapacağın tuvaletin ayarını yiyeyim ya. Bu ne kardeşim ya? Bu ne ya? Bir sağda, solda, bir de arkada var. Artık buraya sıçarken ayaklarınızı böyle tutmanız lazım. Yani ayak ayak. Bu merdiven değil, bu kayak ama. Artık adamlar giderken aşağı kayacak, öbüründen de aşağı kayacak. Yani bu çok saçma olmuş. Bu ne abi? Oğlum burası ev değil. Bu ev değil. Burası şey, e, neydi bu? Neydi lan o? Üçüncü Büyük Savaş mıydı bir şeydi de hatırlamıyorum, hatırladığım zaman söyleyeyim. Bu şey bombalardan korunmak için ev ama. Bu eve nasıl giriyorsun sen, yukarı nasıl çıkıyorsun hayret yani, ipinci. Artık böyle böyle yerlerden falan geçmen lazım. Bu ne lan? Ay abi, simetri hastası olanlar var ya, şu an bana küfür ediyorlar, küfür. Ya kardeşim bu ne ya? Bu ne ya? Şu direk için şu yolu mu değiştirdiniz? Lan direğe yakın. Bu ne? Boru mu lan bu? Ben buna yorumum yok. İstanbul'un tipine bakarken aralar bazı binalar yeşile boyan, boya, boyanmışlar mı? Evet de yeşil ne alaka? Kardeşim bu ne ya? Ne bu? Bu ne lan? Ya Allah belanı, şimdi anladım ya. Şu mavi şeyleri oraya süs yerine dikmişler. Çünkü hiçbir şey tutmuyor onları. Allah belanı ya. Bu ne kardeşim yani? Bu ne ya? Bu nedir ya? Allah ben. Arkadaşlar böyle bildiğin yani şöyle bir mutfak şu kadar. Ortasında da böyle bir direk var ha. Böyle koskocaman bir direk var. Yani artık kadın yaparken abi kahve bir koyacak kafayı var ya. Pardon, simetri hastası olanlar. İzlediğiniz için çok yani kendime küfür edesim geldi şu an. Yani pardon, çok kusura bakmayın yani arkadaşlar. Kusura.
E kardeşim bu nedir ya? Saygınız yok, bari camiye saygınız olsun kardeşim. Bu nedir ya? Çok mu komik lan? Bir korum kafana var ya. Din don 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 don. Din don. E kardeşim ne yapıyor bu gerizekalı? Arkadaşlar artık buradan anlatmak istediğim şey, adamlar yani sağdaki adam artık işerken sıçarken mi ne? Öbür adam da hem işerken hem gitar çalıyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ne yapıyor gerizekalı? Adam öyle söyler ya. Kardeşim bu ne? Nasıl gökyüzünden kaçırıldı da bu çözümü bulduk. <laughs> Yani arkadaşlar komik değil yani. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? Neyse. Devam ediyoruz. Bu ne kardeşim? Leopar desenli adam yapmış artık bir şeyler. Leopar. Simetri hastası olanlar çok kusura bakmayın yani. Yani bu bunu yapan geri zekalıdır yani. Bunu yapan maldır. Alenen maldır yani. Buna lan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bina gökdelen dikmiş adam. Üşenmemiş. Lan bir de benim anlamadığım bir konu var. Bu burada bir, iki, üç, dördüncü katta niye iki tane anten var? Allah belanı ya. Oo bak çok iyi. Efsane. Mükemmel. Bak akıllara zarar. Sıçarken arkadaşını izleyebiliyorsun. Hı? Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Hı? Abi abi sıçıyorum abi abi. Abi bakma abi bakma. E kardeşim ben buraya girerken yani girmem daha doğrusu ama. Girerken de du öbür şu duvarlara falan ya örtü örtü asarım. İnternet. Ne var lan bunun? Allah senin belanı vermesin ya. Bu ne kardeşim? Bu ne? Bu ne bu? Geri zekalı mıdır? Nedir ya? Bu ne lan? Eğlence evi mi lan bu? Öbür evlerin hepsi. Bu arada bu evlerin hepsini merak etmişim. Nasıl sayacağım? Bir, iki, on bir katlı burada bu. Bu sağdaki bütün evlerin hepsi on bir katlı. Yani böyle bir de sarı ya. Yani kardeşim buradan aşağı viu diye kayan artık ecene gider. Viu tatlana kayar. Yani arkadaşlar nasıl söylesem, böyle kayıyorsunuz. Burada bir delik var. Böyle kayıyorsunuz. Vın direkt aşağı. Kadıköy'de Kadıköy'de bir artı sıfır san sahibinden kiralık üç bin beş yüz T L. İyi de kardeşim bu eve üç bin beş yüz T L veren koyayım yani. Üf, adamların evine bak be. <laughs> Çok iyi lan, çok iyi. Bayağı iyiymiş ha. Kardeşim yorumları niye giriyorsun? Abi bak. Sağa baksanıza bir sağ sağ. Allah rızası için sağ bu taraftan sola ne bakıyor? Sağ. Ben sana başka hiçbir şey söylemiyorum. Kardeşim bu nasıl? Ya duvarın yarısı yok. Ya da bu kaloriferi yapan kişi kim yani o derece. Aa, dur lan bir tane daha varmış. Al. <laughs> Abi efsane efsane. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Çok iyi yapmış lan adam. Bildiğin. Aynen çok güzel yapmış. Artık üstü kapalı araçlara son. Cam koyun. Hem de ne camı? Bildiğimiz cam. Bu ne lan? Allah belanı versin sana ya. Geri zekalıdır. Yemin ediyorum bunu yapan geri zekalı. Bu ne abi? Sonsuzluğa giden bir duvar. Harry Potter. Ah. Bu az önce çıkan var ya Kadıköy'e giden doğru Harry Potter mıyız lan biz? İşte onu buraya koysalardı anlardım. Koşuyorsun koşuyorsun. Hayırdır la ya. Evet. Burası da Trek Bank. Arkadaşlar Trek Bank dedim yani artık şöyle oturuyorsun yani. Şöyle oturuyorsun. Şöyle, şöyle oturuyorsun. Bağdaş kur. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Devam. Buna lan. Böyle ben küçükken falan böyle yerlere çıkıyordum hep. Dönüyordum. Dönüp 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 yine aynı yere düşüyordum. Yani bu aynı böylemiş.
Ya kardeşim artık şu engellilerle dalga geçmeyin ya. Şimdi burada bir merdiven var. Sağda da engelli yeri var yani. Buradan artık engelli inerken bile giderken herhalde kat diye şuraya toslayacak. Bu ne lan? Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Simetri hastası olanlar kusura bakmasın yani. Kusura bakmayın lan. Çok mu komik? Geç. Bu ne lan? Oğlum buranın kapısı yok lan. Ben başka hiç... Devam et, devam et. Çok iyi bak. Efsane yapmış. Adam burayı var ya. Efsane yapmış. Bak merdiven var. Merdiven inerken altta bir merdiven daha var. Bir de oranın giriş yeri de yok. Artık teyzeler falan inerken atlayacaklar. Nı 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 nı. Bu ne kardeşim? Artık gergedan mı sıçıyor? Başka biri mi sıçıyor belli değil. Şurada da bok mu lan onlar? Yok değilmiş. Tamam. Bu ne lan? Ha, adamlar balık tutamamış. Artık sahte balık yapmışlar. <laughs> Efsane bu arada. Bu külottan bize de lazım. <laughs> Pantolondan bize de lazım. Külotlardan çıktı. Pantolondan bize de lazım artık. Ne bileyim. <laughs> Tuvaleti bak. Ben şimdi tuvaleti daha yeni fark ettim. Artık giren adama diyecekler ki sıç seni izliyoruz diyecekler. Sıç sıç seni izliyoruz sıç. Başarabilirsin. Hı, başarabilirsin yani o derece diyorlar. Şimdi hadi ben bu dördünü anladım. Lan bu arkadaki neyin kafasını yaşıyor? Duvar <laughs> demirle yapışıyor lan bu da. Lan bu Muzaffer değil mi? İyi ki doğdun Muzaffer. <laughs> Bu adam dönüyor. Ben de şu amcalar gibi izliyorum. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Bu adamda piç bakışı var. Belli. Tipe bak. Üç tane kız bir tane köpeği seviyor. Bu adam da böyle bakıyor. Böyle bakıyor. Şimdi birincisi bu fop balığı niye bunları izliyor? İkincisi bu adam niye kel? Üçüncüsü bunlar nerede amına?
Evet. Burada ne çıkartıyorsunuz? Adam bebeğe fotoğrafını tişörtüne bastırmış. Kardeşim. Tut tut, seni izliyoruz, tut tut. Geri zekalı ya. Savaşma. Söğüş altı T L. Savaşma söğüş. Söğüş Ziya. Söğüşçü Ziya. Allah senin belanı versin Ziya abi. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Birincisi bu davulcu niye yerde? İkincisi parayı mı öpüyor, ne yapıyor artık belli değil. Üçüncüsü Ayket iki yazıyor. Dördüncüsü de şunun ağzında ne var? Şu öbür davulcunun. Yerde on liralar yirmi liralar var. Ben buna yorum yapamayacağım. Brokoli on T L. Brokoli. Oha, ne olmuş ama güzel olmuş. <laughs> Abi efsane ya. Düşünsenize önde biri oturuyor, adamın kafası kalkıyor. Ben, benim tepkim bu. Ne yapayım gerizekalı ya. Kardeşim takma saç kullanırım yani. Benim tepkim olur. Şahsen ve hatta bazıları yapar, indirir falan saçını. Bir de adam hala telefonla oynuyor. Şirek değil mi lan bu? Şirek yapmış adam. Elmalarda, soğanlarda. Bu ne lan? Ben buna bir bakalım. Artık telefon tutmayan son adam omuzuna telefonu koymuş. Bu ne lan? Adam sıçarken işiyor herhalde. Evet. Adamlar artık el ele tutuşurken sıçıyor. Ve hatta işiyor. Bu ne lan? Bu ne lan? Adam artık diyor. Ne bileyim ben, belli olmaz.
Bu ne kardeşim? Götüm lan o. Tövbe estağfurullah. Ezan okun. Google Chrome haritalarında adamlar bir şey yapmış herhalde abi, bilmiyorum. Google Chrome haritasında adam bakıyor Google Chrome haritası şeyine. Burada da adam izliyor onları. Ha, Google Chrome. Bu ne lan? Google Chrome haritalarında bir şeyler falan yapıyorlar. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve nerede lan şu? Ve bye bye.